Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün günlerden on dokuz Ekim Pazartesi. Ayın Akrep Burcu'ndan Yay Burcu'na geçiş yapacağı bir güne uyandık. Bir süredir özellikle sağlıkla ilgili çevresel faktörlerden birçoğumuzun çalışma ve iş yeri disiplinleri değişti. Bu değişim bir süredir zaten eş zamanlılıkların farkında olan bireyler için aleniydi. Pandemi süreci bu değişimi kabullenmek istemeyenler için bir dönüm noktası oldu. Bugünkü enerjiler bizlere iş yapış şeklimizin de değişmesi için fırsatlar sunuyor. Daha geniş bir perspektiften bakmak, yaptığımız işi daha verimli hale getirmek için başka yöntemlerle daha az bedensel yoğunluk ancak daha fazla zihnimizi odaklayıp konulara farklı yönleriyle değerlendirip çözmek için aklımızda sihirli lambalar yanacaktır. Bu süreçte bizlere yardımcı olması için yüksek frekansa sahip gül yağı esansları kullanmak, akşamları bedeni ve zihni dinlendirip uyumak için yastığımıza damlatılan lavanta yağı bizlere ihtiyacımız olan dengeyi sağlayacaktır. Yine bu sürece ayak uydururken şekerli gıda tüketimine dikkat etmemiz ve kan şekerimizi düzenliyor olmamız çok önemli. Sık ve az beslenme, bol su tüketimi, doğal şeker düzenleyici, hurma, dut kurusu, fındık, badem gibi yiyecekleri dozunda ve ayarında kullanmak faydalı olacaktır. Akşam evimizde ailemizle yapacağımız keyifli sohbetler ve fikir alışverişleri sonrası meditatif bir müzikle huzurla uyumak ruhumuzu ve zihnimizi dinlendiren anahtar olacaktır. Zihninize sağlık olsun. Takipte kalmanızı dileriz. Sevgiler. Takvimlerimiz yirmi Ekim Salı gününü gösterirken ayın Yay burcunda hareketiyle güne uyandık. Çevik, atak enerjiler yoğun bir gündeyiz. Ancak bu çeviklik bu kez dengemizi bozabilir. Enerjimizi dengeli kullanmalı, bedenimizi fazla yormamalıyız. Beklenti içinde olduğumuz konularla ilgili bir süre daha beklediğimiz haberler ertelenecektir. Bu süreçte diğer işlerimize odaklanmalı ve beklediğimiz haberlere bel bağlayarak hareket etmemeliyiz. Bizler haber beklediğimiz konuların üstünde durmadıkça kendiliğinden çözümler önümüze gelecek ve hallolmasını istediğimizden bile basit çözümlere kavuşacaktır. Gün içinde bir diğer dikkat etmemiz gereken enerji çok sevdiğimiz sadık dostlarımız olan köpeklerin de enerjisel olarak dengesinin agresyona yatkın olarak bozulabilme ihtimalinin olduğu bir günde olduğumuzdur. Onları fazla kızdırıp üstüne gitmememiz yerinde olacaktır. Akşam saatlerinde pek istemesek de kalabalıklarla birlikte olacağımız, davetsiz misafirlerle keyifli zaman geçireceğimiz bir sürece gireceğiz. Keyifli akşamlar geçirmenizi dileriz. Sevgiler.
Bugün günlerden yirmi bir Ekim Çarşamba. Ayın Yay burcunda hareketiyle uyandık güne. Yaşadığımız problemlerle yüzleşmek adına dürtülerimizin ve içgüdülerimizin çok kuvvetli olduğu bir gündeyiz. Bu sefer içgüdülerimizin sesini dinlemek yerinde olacak ve yönümüzü göstermede bize yardımcı olacaktır. Gün içinde Yay burcundan Oğlak burcuna geçiş yapacak olan Ay bizleri daha sistematik çalışmak konusunda uyarıyor. Planlı ve istekle giriştiğimiz her üç işten ikisini bugün tamamlamamız için evren bize fırsatlar sunacaktır. Değerlendirmenizi umarız. Akşamüstü saatlerinde düşüncelerimizin yönünü esnetmenin yararımıza olacağını deneyimleyeceğiz. Yargıya varmadan önce köşelerimizi yuvarlatmalı, iki kere iki dört olmalı kuramının tekrar içsel olarak değerlendirmeliyiz. Esnemeliyiz. Esnemeliyiz ama eğilmemeliyiz. Esnerken ağzımızı kapatmak görgü kuralı olarak davranış literatürümüze yerleşmiştir. Yani bazen söylenmesi gerekeni söylememek ve konulara kendi bakış açımızdan bakmamak da esnemekle ve ağzımızı kapatıp görgü kuralını yerine getirmekle ilgilidir. Esneyebilen insanlar büyük fırtınalara karşı durabilen ağaçlar gibidir. Esnerler ama yıkılmazlar. Güzellikler sizinle olsun. Yarın buluşmak dileğiyle. Takvimlerimiz yirmi iki Ekim Perşembe gününü gösterirken ayın Oğlak Burcu'nda hareketiyle güne uyandık. Bu sabah Temmuz ayından gelen konular gündemimizde ve neticelenme enerjisine giriyor. Özellikle hayatımızda ani gelişen konularla ilgili çözümlenmeler olabileceğini söyleyebiliriz. Örneğin aracınız için ekspertiz raporu mu bekliyorsunuz? Sigorta konularıyla ilgili alacaklarınız mı var? Devlet dairesinden iade K D V ödemeleriniz gibi konuların bütün hepsinin çözüme ulaşacağı bir gündeyiz. Dikkat etmemiz gereken bu geri kazandığımız hak edişlerimizle ilgili eksiklik olduğu duygusuna kapılmamamız. Her şey nizami planda. Herhangi bir itiraz halinde borçlu çıkartılmamız olası. Borçlu çıkartılmasak bile alacağımızdan da olmamız söz konusu. Uzunca bir süre daha beklemektense gelene razı olmak gökyüzünün bize bugünkü mesajı. Akşam saatlerinde birlikte olduğumuz kişilerden beklentilerimizle bize hissettirdikleri konusunda farklılıklar doğabilir. Çözülmesi gereken bir problem varsa bu akşam bu konuda iletişim kurmaktansa karşı tarafın beklentisini ön planda tutup sevgi ve ilgi ihtiyacını karşılamak bizlerin de bu sevgi enerjisinden mutluluk elde etmemizi sağlayacaktır. Yarın buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın. Bugün yirmi üç Ekim Cuma. Ayın Oğlak Burcu'nda Satürn'e kavuşumuyla güne uyanıyoruz. Satürn bir takım kısıtlamalar yaşatacağı gibi gecikmeler de yaşayabileceğimiz olan konuları gün yüzüne çıkarabilir. Güneş burcu Akrep olan izleyicilerimizin doğum günlerini kutlarız. Gün içinde özellikle dişil enerjileri tehditsel algılayabileceğimiz konular gündemimizde olacaktır. Sakinliğimizi korumakta ve bunun süreçsel bir geçiş olduğunu hatırlatmakta fayda var. İlerleyen saatlerde Yaratılış ve hayat prensibinin sembolü olan yumurta ile ilgili anlamlandırmamız gereken eş zamanlılıklar yaşayacağız. Büyük değişimler ve yeni düzensel farklılıklar hissettiğimiz bu dönem büyük resimden bizlere yumurtanın çatladığını ve mevcut sistemin geçmişte kalıp yeni sisteme ayak uydurmamız gerektiğini söylüyor. Özellikle akşam saatlerinde yeni sisteme geçiş sancılarını hafifletmek adına önümüze fazlasıyla fırsatlar gelecek ve direnmeden değişimi kabul etmemiz konusunda bizlere diretecektir. Örnek vermek gerekirse teknolojinin atağa kalktığı bu dönem bilgisayar ve ileri teknoloji ürünlerini kullanmakta zorluk çeken ve hatta direnç gösterenlerin kabullenişiyle ve ürünleri kullandıkça hayatlarının kolaylaşmasının hoşlarına gitmesiyle karşılaşacağız. Bob Marley'in sözüyle bugünün enerjisinin özeti. Bu hayatta farklı ol, değiş, geliş, keşfet, yüksel. Sonunda tek ol. Sevgiyle kalın. Takvimlerimiz yirmi dört Ekim Cumartesi gününü gösterirken ayın Kova burcunda seyriyle günü uyandık. Duygusal durumumuzun gelgitli olduğu enerjiler yoğun bir gündeyiz. Yapmak istediklerimizle yaptıklarımız örtüşmüyor ve bu durum bizleri rahatsız ediyor. Gün içinde aranılan kişi olma özelliğimizi koruyacağız. Karşımızdaki kişilere mesajlarımızı iletmek konusunda sıkıntı yaşayacağımızı aklımızda bulunduralım. Söylemek istediklerimizi anlamlandıracak zihniyette değil bizden yardım isteyenler. Konunun olgunlaşmasını beklemeli ve aktaracaklarımızı akşam saatlerine bırakmalıyız. Bir süredir çeşitli gruplar, kişiler ve canlılara yardımlarda bulunuyorduk. Onların temel ihtiyaçlarını karşılayacak yardımlar, gıda, barınma, giyinme ihtiyaçları gibi bugünlerde bu ihtiyaçları karşılamanın onlara bir fayda sağlamadığını, daha kökten çözümler sunmamız gerektiğini düşünebiliriz. Günü kurtarmak değil de daha geleceğe yönelik çözümler bulmak. Örneğin yardım ettiğimiz ailedeki çocukların okul masrafını karşılamak, burs almasını sağlamak gibi. İleride kolektife daha fazla fayda sağlayacak çözümler üreterek yaptığımız yardımların gelecekte ne gibi faydalar sağladığını gözlemlememiz kolaylaşacaktır. Dünyayı değiştirmek için kullanabileceğiniz en güçlü silah eğitimdir demiş Nelson Mandela. Geleceğe tohum ekmekten çekinmeyelim. Sevgiyle kalın. Takvimlerimiz yirmi beş Ekim Pazar gününü gösterirken ayın Kova burcunda seyrine devam ettiği bir güne uyanıyoruz. Dün vermiş olduğumuz kararların kolektife ve genele hizmet adına ne kadar doğru olduğunun bilinciyle tamamlanmış hissedeceğimiz enerjiler yoğun bir gün. Bazen olaylar bizlerin istediği gibi gerçekleşmese de hayıra olacağının farkına varacağız. Bugünün göksel enerjisi gücü temsil eden hayvan figürlerinden ayı arketipini gözler önüne sermektedir. Çoğu şamanik gelenekte tıp, şifa ve bilgelikle nitelendirilmiş, güç ve savaşın simgesi haline gelmiş bu canlı bu göksel konumda daha ehlileştirilmiş bir görünüm çizmekte. Bilgelikle ve farkındalıkla edineceğimiz şifa enerjisi Bu sefer bizlere sakin olup bulunduğumuz konumda kalıp savaşmama ve hatta barışçıl bir hava çizme konusunda ısrarcı. Akşam saatlerinde bu enerji yerine stratejik planlamalar yapıp akılla yön tespit eden yeni bir bizim farkına varmamızı sağlayacaktır. Akıl kullanıldığında kimsenin karşısında duramayacağı bir güçtür. Sevgiyle ve takipte kalmanızı dileriz. Hoşça kalın.